Yayınıma ve videoma hoş geldiniz gençler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şöyle şu Far Cry Primal'a bir devam edelim güzel bir şekilde. Burada altyazılar falan açık. Tamam. Hayatta kalma modu ne? Neyse bilmiyorum, direkt devam ediyorum işte. Bayağı zamandan sonra yayına başlayacağım. Bakalım, umarım benim için güzel olur yani. Onca zamandan sonra sorun olmaz herhalde. Sesimi bir kontrol edeyim. Tamam, seste bir sorun yok. Seste sorun olursa sizden bahsedersiniz. Bayağıdır yayını yapmıyorum. Ama bir problem olacağını zannetmiyorum. Alışırım yine. Bir sertifika alırım, yayıncılık sertifikası.
Allah Allah.
<laughs> Oo, mamutlardan mı saklanıyoruz? Bunlardan nasıl saklanıyor böyle? Gerçek hayatta böyle mi? Saklanabiliyor musun bunlardan? Neyse devam edelim bakalım. Ne yapacağız şimdi? Aa, arkadaşlarımız o birden fazla kişiyiz burada ya. Tek herhalde iki kişi gelmemişiz de avlamaya herhalde. Onu mu seçiyoruz? Ona mı saldıracağız? Ha, o tarafa gitsen sen de oraya yönlendir değil mi? Aa, Takkar. Takkarız biz değil mi? Hadi atla bakalım. Takkar. Ver kontrolü artık bana ver ya. Heh, sonunda be. Tamam, YouTube'dakiler herhalde buraya göre. <laughs> Bunlara direkt vursam ne olur? Denemek hiç istemiyorum ya. Ha, eğilerek yürü, tamam. Dur dur, şaka yaptım. Bak hemen bağırdı bir anda. Eğil kalk yapmayacağım. Full eğilerek gideceğim. Az kaldı şey yapacak. Görecektik. Mamut görecekti beni bir tanesi. Küçük mamut onu sürede ayırmak soru yemek. Ya bunların arasına dalarsak zaten <laughs> herhalde sonumuz olur. Dalso'yu eğilerek takip et. Ha, Dalso bu değil mi? Bunun ismi Dalso mu? Hadi yürü yürü. Yere yatabiliyor muyum Z ile? Yatamıyorum galiba. Ay dur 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 dur. Dur tamam eğileceğim dur. Basılı tuttum da yatamadım. Yani bir zahmet yemek yiyeceğiz tabii. Nereye kadar aç kalacağız? <laughs> Harbiden öyle valla. Adamın şeyi. <laughs> Şimdi baksana bacağına gelmiyor. Boyun bacağına yetişmiyor. Ne oldu lan? Oğlum tek kişi değil ki. İki kişi var burada. Ha şu yavru. Yavru bu değil mi? Hangisine saldıracaksın? Nereye koşayım? Ha buna değil mi? Tamam. Dur yanıyorum ya. Gel bakayım buraya mamut. Tuttu o bak. O tuttu. Ben bu eti nereden buldum? Bekle biraz dur. Ben şuradan sürekli şey toplayacağım. Oha tek attı direkt. Tek mi atıyor? Ben tek başıma mı savaşacağım bunlarla? Ver ver mızrak ver bana. Suratına suratına atın. Oğlum bu ne? Herkese tek atıyor. Bana da mı tek atacak bu? Aha kaçıyor kaçıyor. Kaçın buradan Vegance kardeşlerim. İlk önce ben gideceğim. Nerede mamut? Bana saldırmayacaksın değil mi? Dur ben şeyim. Kameramanım ben. Kameraman önüm. Kameramana bir şey olmaz. Oğlum TikTok'ta olmasam Kick'te olsam ne rahat rahat şeyler diyeceğim de. <laughs> Ya çabuk şey yapın da bari acı çekmesin ya. Şunu çabuk devirin de acı çekmesin daha çok. Heh. Tamam, etimizi çıkardık. Etimiz hazır artık. Aynen, güzel. Neydi senin ismin? Denjo muydu? Dengo muydu? Güzel avdı kardeşim. Bakalım avımızda. Bu bize ne kadar yeter bir kabile? Biz kaç kişiyiz? 4 kişi geldik de buraya. Bu yeter bayağı bir süre bize. Aa, <laughs> bu nasıl kaplan bu? Fil dişli kaplan mı bu? İtin vursanıza şuna, durur mu o? <laughs> Durur mu sence? Bir de geri geri diyor. Kaplan da tamam abi diyor. Oğlum yeni bulmuştuk etimizi ya. Etimiz ona mı kalacak? Ya şunu kurtar, yerden sürükle şunu. O tekte inmiş zaten direkt. Efendim abi. Atlayın. Of, sonunda galiba o pati yedik. Pati yedik. Kaplan dellendi. Kaplan harbi dellendi. Kaplanla bir de konuşuyoruz. Of, ne fall damage yedik. Kaplan dur diyor, geri çekil diyor. Kaplan herhalde olay vermesini bekliyordu. <laughs> Güzel. Oyun şimdi mi var? Oyun yine mi ikinci intro mu? Kaç intro var bu oyunda? 100 intro mu var? Lütfen o adama bari bir şey olmasın. Yanında bir kişi olsun ya. Bir kişi kalsın yanında. Bir kişi sadece ya. Aha yaşıyor yaşıyor, bakın yaşıyor. <laughs> Yaşıyor denmez ki buna. Şey olsa daha iyi yani. Diyemiyorum, TikTok izin vermiyor. Yaşamasa daha iyi yani. Tamam, durmayacağım. Durmayacağım. Tejo. Ben yanlış kelime söyleyeceğim. <laughs> Pejo diyeyim bari. Orası saplarını bulmak, kayıp verecek kardeşimizi bulmak sen. O zaman biraz gerçekçi olalım. Ben de bunlar gibi konuşayım. Ben kayıp kardeşleri bulmak. Sen huzurda yatmak. Bulacağım. Bütün kardeşlerimi bulacağım. Yüzünü karaya çıkarmayacağım. Vay be. Heh, özgürlüğe yürü, aynen. Özgürlüğe yürü diyeceğim artık. Her düşen karakterimiz için. <sighs> Oo, tam gömdü. Oha, oraya mı gömdü? O adam oraya nasıl sığdı? Aa dur, kafasını gördüm, omzunu gördüm. Arada gözüküyor, bakın göstereceğim. Kaplan daha yakın silah lazım. Tabii ki de lazım oğlum. Buradan herhalde yatıp kayıp gelmez herhalde yanıma. Gel sonra. Bakın şurada bir şey gördüm ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Aha bakın. Şu ne? Hiçbir şey değilmiş ki. İyileş. İyileş tabii ki de. Ne bulacağım şimdi? Kızıl ağaç bulacağım. Kamış bulacağım. Kayan taş. Tamam. Ben kızıl ağaç, kamış, kayan taş bulmak. Siz beni izlemek. O iki tane buluyorum bir de, güzel. Daha hızlı buluyorum. Hadi bakalım. Bunda ne yapacağız şimdi? Bir yay bir şey yaptır herhalde bize yani. Oha, yaptık mı hemen? Aa, yay üretiyoruz. Hemen yapmışız. Aa, biz buyuz değil mi Takkar? Bu biz bu. Aa dur, yeni adamlar var burada. Biz herhalde buyuz yani. Çıkar bakayım. O animasyonu da eklemişler.
Animasyonda var, doğru. Şimdi bunun için ok içinde ne gerekiyor? Şu daldan bari bir iki daldan bayağı çubuk çıkar yani. Yay ok çıkar. Şimdi ne yapacağım? Ben şimdi avlamak güç için yemek lazım ama.
Yatradausan.
Bir zahmet yani bir tane ya abi bizim o mamuta gidemiyor muyuz ya? Seni fark ettiklerine hemen kaçarlar. Ya benim şurada mamutum nerede ya? Kaplan sesi geliyor. Aa mamut yok, taş kaya o ya. Neyse. Neydi senin ismin? Peugeot, Pedo. Ruhun özgür olsun. Kendine iyi bak dost. Hadi gidelim şimdi. Bu adamı onurlandıracağım ben. Aa dur, ben niye koşarak gidiyor? Kaya. Tamam. Ayak izi vardı. Hani ne oldu ayak izine? Şu mu keçi? Hocam durur musun 2 saniye lütfen. Kafandan yedim. Tek yemen lazım ha. Güzel. Ben bana ne, hepsi kaçsın, ben direkt etimi alırım. Ne diyor? Avcı görüşünü kullanıp avcı izini sürmek için. Ya biz avcı görüşünü sürmemize gerek var mı? Biz kafadan tek atıyoruz zaten direkt.
Allah Allah.
Ama bunu süreceğim galiba. Bunun kafasını görmüyorum çünkü. Bakın size göstermek için yaptım bunu. Ayak izlerini göster bakayım. Yiyerek sağlık kazanmak için C tuşuna bas. Şu an basmama gerek yok herhalde. Aa bir tane vurunca otomatik düşüyormuş. Aa son geyik de şurada. 2 tane geyik görüyorum. 3 tane, 4 tane. Hani neredesin sen? Ha burada düşmemiş miydi bu? Bu nereye gittin buradan sen? Ha şuraya. Hani diğer kan izi. Ha burada. Keçiyi de al bakalım. 2 tane keçiyi aldık, tamam. Görev merev durumu da kalmadı. Gerek kalmadı. Şu keçiyi 100 bakalım hemen. Ne verdi? O görevi çıkmış sol işte.
Uspamam.
Gece olmak, ben sığınak bulmak.
Aishkamawaidam.
Sığınak bul ve kamp ateşi. Nereye gideceğim şimdi buradan? Buradan mı çıkacağım? Aa şey var aynen. Bu Far Cry oyunlarında garanti olan bir şey. Ubisoft'un oyunları. Şu işaret varsa burayı nerede olursa olsun, şurada olsun zıplayıp tırmanabiliyoruz oraya. Öyle bir şey yani. Heh, burada yakacağız değil mi kamp ateşini? Ne gerekiyor? Ha bir tane kuru odun lazımmış. Kolay iş ya. Odun ne kadar taşıyabiliyorum ya? Onu yükseltmek istiyorum. Birden fazla odun toplamak istiyorum. Odunun fazla olsun. Ben şu sıra içinde bir sesimi de bir kontrol edeyim ya. Ya sesimi iyiydi. Oyunun sesi nasıl geliyor acaba? Ben biraz daha yeter ya. 40 yeterlidir. Güzel, gece ısındık. Biz gece niye burada ısınıyoruz ki? Bizim evimiz nerede? O.
Isu. Winja hadashta.
Venge işi. Aa, bizim kardeşlerimiz mi?
Urgi winjam saquim. Urusimqua.
Tamam, bulacağız. Venge kardeşler. Yol karanlık olma, ben ateşi taşımak için bir sopa yapmak.
Patishastango. Wadra tachichamapu.
Artık bir sopa üretebilirsin. Sopa üretmek için ne gerekiyor? 3 tane kızıl ağaç. Bunun animasyonunu da bir gör bakalım. Çok güzel bu animasyon görmek ya. Ara sahne gibi.
Güzel. Bu şimdi işe yarıyor mu? O fil dişli kaplan mıdır nedir ona yaramaz da işe. Bu meşale yapmak için tutuştur. Ay dur, kendimi yakıyorum. Dur dur. Dur tamam, düzeldi düzeldi, bir şey yok. Yemeyeceğim et bir parça için ya. 2 saniye yandım diye. Ayak izleri mi var, bana mı öyle geliyor? Şuradan mı gitmem lazım? Yok biz buradan geldik pardon. V tuşuna basılı avcı görüşünü takip et. Buradan mı gideceğim?
Urshazda.
Benim meşalem sarmaşıları... Aa, dur kendimi yakıyorum.
Wastru dagwa.
Uzun süre basılı tut, tamam. Dur çık. Yanmayalım şimdi yine. V tuşuna basılı tutmama gerek yokmuş ki. Sadece bas bırak. Ananı o kaplan, o kaplan. Çık şurada, ateş mateş yakma, görecek, hissedecek beni. Yani ateş yakmama gerek yok. Oradan oraya görür de her türlü beni. Nereye gidiyor? Şu ateşi söndür, elim yanacak. Buradan atlamayacağım herhalde. Bakayım yol var mı şuradan bir yerine. Çıkarken de inşallah böyle çıkıyorum da bu kadar hızlı. Bir şey var mı etrafta? Aa burada bir şey var. Ara.
Yudicha.
Burada dövüş olmak.
Urgi put.
Ne dövüşü olmuş? Vence kardeşlerimizin dövüşü mü? Aa dur, ayak izleri var. Kan var burada, bir şey olmuş. Bir kan olmuş, savaş olmuş. Aa kurt vardı orada. Kurt gel bakayım buraya. Seni eğiteceğim kurt. Ay ya kurt düşmüş ya. Düşmüş kelimeleri kullanmam lazım yoksa gençler biliyorum güçlü. Aa güçlü Vence. Vence kardeşimiz yaptı bunu. Ama kurt için gerek yoktu öyle bir şey yapmana. Güçlü Vence kardeşim. Ne var burada? Aa ne haber, ne haber? Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Niye saldırıyorsun bana? Dur. Dur saldırma bana. Ben şurayı bir aramam lazım. Gel buraya gel. Sen bunu istedin. Sen bu ananı. Bas şuna bas, yiyecek beni. Ya bak vur ben bunu sevmiyorum işte. Aa dur, burası niye yandı? Özür dilerim, bunu yapmak zorunda değil. Ya yapmamam lazım ama et lazım bana. Ya söndür şunu, elim yanacak. Aa kayabiliyor mu hızlıca gidip? Bak şöyle geçebilirim buraya. Yavaşça eğilip yürümektense. Bir ses geldi sanki. Bak kaplan sesi hala geliyor ya. Biz gidip yani kaplanın yanına mı gidiyoruz şu an yani? Kaplanın yanına mı bildiğin geçiyoruz? Aa dur, yanlış yaptım. Neyse tamam, bir tane sopam gitsin bari şey yapayım. Bir tane daha yakayım, daha iyi olur. Burada bir şey diyordu. Ha ara. Neyi arayacağım? Ha tamam. Ben niye şuna basmıyorum ki direkt ya? Belki de orada bir şeyler kaybettim de bana ne ya? Aa buradaki ne şeyi araştırmam lazım ama. Neymiş bu?
Shasan warmani.
Küller sıcak Vence. Aa Vence kardeşimiz mi burada?
Shanti.
Suya mı atlayacağız? Hop kafalama atla.
Wenja izlerini takip et, basılı tutmak için. Avcı görüşünü kullan. Wenja. Aa, bunlar Wenja'nın izleri mi? Yapabiliyor mu bundan? Yap. Güzel. Bundan da yap. Fazla ne olsun ki? İyi, okumu tutabiliyor muyum? Selam. Aleykümselam, hoş geldin. Yok yok, geç kalmadın. <laughs> Şimdi Wenja kardeşlerimizi bulacakmışız. Wenja kardeşlerimiz nerede bilmiyorum ama bulacağım inşallah bir şekilde Wenja kardeşleri. <clears throat> Ya burada hala kaplan, bizi yakalayan kaplanın sesi geliyor ya. Şuna tutuştur bakayım. Belki bir işe yarar.
Winjaharha Hawalnayaka.
Ha, burada mı durmuş bizim Wenja kardeşler? Güzel, Wenja kardeşleri bulma zamanı. Ya ben sürekli hayvan postumu kullanacağım. Artık şunu söndürmesin oyunu ya. Şunu tutuşturabiliyor muyum? Sopalarım niye bu kadar? Aa, fare. Dur, sevmeye çalışıyorum seni. Dur dur. Ya hayır ya, amacım böyle bir şey. Bunun etini de mi yiyeceğiz? Biz şey miyiz biz? <laughs> Far Cry oyunda da koronayı çıkaracağım. <laughs> 5 XP verdi. 5 XP ben vereyim size. Bir daha ben fare mağara şey yapmam. Mouse şey yapmam. Gitme, ateşe gitme, dur. Canın hızlı yansın ya. Yana yana şey olacağına bari ben hızlı hızlı sırada yaptım bak. Direkt düşürdüm seni. Ama sizler kalın. Ama sen tek kalma. Bütün ailen gitmiş ya. Aa, sen de mi vardın? Özür dilerim. Sırf tek kalmayın diye. Bunları alamıyorum ki zaten. Çanta full bu nesnelerle dolu. Etleri at biraz ya. Et kataloğunu, katalog ne ya? Büyütebiliyor muyum et kataloğunu? Daha fazla et alabiliyor muyum? Sizler kalın ya, yaşayın ya. Hepinizi ben indiremem yani. Bir daha muz suyu atlayacağım ya. Ben artık yakmayacağım baltayı ya. Hayvan ya, sür sür her yer hayvan ya. Kaplanın sesi geliyor ya bir yerden. Onları satayım. Venja kardeş beni görmüyor mu bu? At. Ya Venja kardeşimi yakalamış ya. Dur, görme beni. Uyarsana beni oyu. Şu kaplana sahip olmak çok istiyorum. Çok güzel bir kaplan ya. Çok güzel bir kaplana benziyor. Ben hemen şuradan kaçıyorum. Çok ses yapmıyorum efendim. Aa, bir kız var orada. Kızın yanına git. İnşallah Venja kardeşimizdir. Tırman bakayım buraya. Bu ne biçim bir yaratık. Evet, çok kötü bir yaratık ya. O bana neler yaptı biliyor musun? Kardeşlerimin hepsini indirdi. Onun dışında ıy, bu ne? Kulaklarına ne olmuş bunu? Ondan sonra bize saldırdı. Biz yuvarlandık muvarlandık. Hepsini göreceğim. YouTube'a atarım büyük ihtimalle. Aa, gördü bizi, gördü bize. Parş diyoruz ona bak. Ne demek parş? Tiger ya, kaplan. La hareket yapma. Sana söylüyoruz, sana söylüyoruz. Lan ses çıkarma, geldi geldi lan.
Oğlum bu nasıl bir... Hayır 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 hayır. Lan kaç şuradan. Bir de kurtarıyoruz onu. Neyse biz iyi insanız. Lan git artık, ne topluyorsun yerden? Koşsana artık. Hala duruyor, topluyor bir de yerden bir şey. Arkanda kaplan dişli bir şey var. Fil dişli. Bunun ismi neydi? Fil dişli böyle bir şey var gerçekten. Sabrot mu ne, öyle bir şey var, böyle bir kaplan. Kaplan olmasın böyle bir kaplanın ya. Ananı satayım, yakalama. <laughs> İyi ki de orada kayalık varmış ya. Yoksa beni var ya yerdi bu. Ağza baksana, yine avını yemiş ya, kanlı kanlı. Ne kadar iştahlı.
Sakwa.
Takip etmek sen bu taraftan. Bir ismini ver bana artık, tanışalım seninle. Ben Takar olmak, sen kim olmak? <laughs> İsmini öğrenmem lazım. Aa, dışarı çıktık. Artık mağarada yaşamıyoruz. Sonunda Oros yurdu keşfedildi. Ha, Orosları biliyorum. Bizim adamlarımıza çok saldırıyordu. Çok kötülük yapıyorlardı. Biliyorum. Dua mı okuyor? Aa, bunun saçına ne olmuş?
Wincha.
İnancı mı? Oros'tan tarafa mı benziyorum sence?
Na.
Oroslar bizim gibi mi giyiniyor? Ama dediğim şeye baksana. Ben çok güzel görünmek gibi, ben Takkar. Sen Sayla, tamam.
Saila.
O kulakları sen niye taşıyorsun orada?
Ayamartis.
Evet, ölüm şey riskinde kaplan odamı almak.
Tikli. Udam Udam Shaus.
Ana odam.
Dausam.
Niye lazım oluyor sana? Evet evet. Melisa Resident Evil oynuyordu.
Aikaguasta.
Ama ne Resident Evil oynayacağım ki artık. 8'e başlayacağım Village. Ama ondan önce bu oyunu oynamak çok istiyordum. Onca zamandan sonra bu Far Cry Primal'a başlamak istedim.
Kawa.
Eve mi atacağım beni? <laughs> Evi varmış, yemek varmış.
Guama.
Tamam, geliyorum. Lydia mıydı? Neydi bunun ismi? Dur, Lydia değildi ya.
Guama.
Tamam, geliyor. Ve sen o kulaklarını koleksiyon mu yapıyorsun ya? Resident Evil Village'i alacağım bu arada, oynayacağım. Çok istiyorum ya onu oynamak. Zorla geliyoruz baksana. Bunların da hepsi ne böyle ya? Eski çağ ne kadar güzelmiş. Ben hangi adamla denk geldiysem o bizim adamımız da, bu da masmavi gözlü. Bunlara ne olmuş ya? Bu niye herkes mavi gözlü değil? Şu anki aşamaları zaman çağında o... Ne verdi o bize? Yeme onu. O ne, tavşan <laughs> dışkısı mı ne o? Böğürtlen. <laughs> Yok, böğürtlen değil bir şey işte. Alta. Şu andan hazırlık yapıyorum ya.
Adamsha. Hubujara.
Venja yurduna saldırmış. Galiba, okuyamadım.
Udam.
Tamam, ben Venja indirmek.
Palhuwinja. Huguana.
Buna bir şey var ha, bu yürüyemiyor.
No.
Kan var omzunda full.
Haiwa guasha.
Ya Melisa öyle bir dedin ki kokusu burnuma geldi ya. Baksana sırtı full şey. Gülüyor bir de.
Dansha dubu.
Ama öyle bir şey olduysa şimdi seni düzeltelim, bir şey yapalım sana.
Sakwim.
Heh, ben yardım etmek aynen.
Ay.
Baksana dokunamıyor. Çok kötü kap.
Walta lauba akista.
Bana getirmek sen. Emrin olsun paşam.
Ni barra.
Tamam getireceğim sana, getireceğim. Söz getireceğim. <clears throat> Ya ben ilacımı içmek istiyorum. Biliyorsunuz yayındakiler benim ilaç olayını biliyorsunuz. Şeyde TikTok'ta söylemiyorum. Canım çok çekti ilaç. Aa, bu yurtta mı kalacağız biz? Yeşil yaprak bulmak, kaplan yarasını iyileştirmek.
Walta lauba wai.
Tamam teşekkür ederim, iyileştireceğim. Bu ne? Sen konuşmaya devam et. Aa, nesneleri alabiliyorum ben buradan galiba. Çantayı doldurmayayım ya. Çantam full dolu zaten bunlardan. Ama seni biraz doldurabilirim. Hayvan postu. Silah kaynağı. Ben bunları yükselteyim. Bence bunlarla ben şey yaparım. Yeni yapılar yaparım. Çantamda baksa arı şeyi hiç yokmuş. Şunlardan da al. İşime yaramaz da. Fırlatma. Aa, fırlatma kemeri bak bu iş. Etim full dolu zaten. Bu ne, yeşil yaprak. Ver ver. Aa dur, alma alma. Koy şuraya. Koy. Yeşil yaprak zaten. Aa, buradan alabiliyor muyum? Yeşil yaprak al demişti ya bana. Bir daha 4 tane mi bulacağım ya? Ya oyun bug'a girer şimdi benim yüzümden. <laughs> Şimdi bunun senin ismin neydi? Buna yeşil yaprak getireceğiz galiba. Aa, üretim menüsü. Baksana hiçbir şey yapmadan üretim menüsü açıldı. Hani ne açıldı? Yetenekler. Ha, yetenekler. Şimdi yetenekler çok önemli. Hayatta kalma yetenekleri. Şimdi bir sağlık barını elle tedavi etmek için, çok önemli bir şey bu arada. Çünkü ben hep et bulamam. Bir sağlık barı kazanırsın. Ama bence bu daha önemli şu anlık ya. Bunu sonra yapacağım. Sonra bunu yapacağım hızlı koşmaya. Yine baba ben kaçar. Ben işe kaçar. Kolay gelsin de kendine dikkat et. Pınar'cığım. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Sizden mi çıkıyor o sesler yoksa başka bir hayvan mı var burada? O ses sizden çıkmıyor herhalde. Geyiklerden böyle bir ses mi çıkıyor bunlar? Bir tane de buradan alalım. Tamam, başka nerede var mı ya? Tamam, bir şey olmaz. Ananı satayım, bu ne? Doğru, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ya ben nereden bileyim oraya? Aa, dur dur dur, görüyordu az kaldı bir. Ben bunu hemen saldıracağım. Sus sus. Arkadaşın orada mı? Ya sen ne yapıyorsun benim adamlarıma böyle ya? Ne yapmışlar o adamlara ya? Yeşil yaprağı Sayla'ya götür. Ha, Sayla'ydı ismi aynen. Tamam getireceğim. Aa dur, orada biri var. Su mu içiyorsun sen orada? Gel bakayım buraya.
Ha, su iç burada ebediyen işte. Hep çanta dolu olmasın ya. Baksanıza ne yapmışlar. Kolu yok oğlum. Ya siz ne yapıyorsunuz? Yamyam oldukları o kadar belli ki. Yemiş adamlarım ya. Ben bu saatten sonra udam yemek. Ay, bunu görmemiştim. Neyse git hadi şuraya. Lütfen karşıma bir şey çıkmasın artık ya. Artık karşıma bir şey çıkmasın. Paylaşım için teşekkürler Melisa. Vax Nehir. Bir tane avlamam lazım sizden. Kafadan vurduğum için direkt düştü. Ama bunları avlamam gerekiyor çünkü TP veriyor bana ya. Yani. Kalmaya çalışıyoruz. Ananı satayım. Benim evimin önünde ne işiniz var sizin? Az kaldı sana vuruyordum. Şimdi mi geldin? Senin yüzünden vuramayacaktım şunu. Şimdi o kaplanı... Ay. Vence kardeşlerimiz udamlar var. Udamlar bizim tarikat ne ya? Dur vurma vurma, atma ok atma, basılı tut şuna. Düşsene, ay o arkadan gelen ne kadar hızlı geliyor. Ha, kafadan vururum ben. Evet evet. <laughs> Şimdi bunlar işte bizim Vence kardeşlerimize. Şurası gözükmüyor değil mi? 18 artı açığı var mı? Ya bakmayacağım bana ne. Sen gel bakayım. Sen bana çok vurdun. Sen şuradan aşağı bir devrilmeye mahkumsun. Şimdi bizim kardeşlerimiz bunlar çok yani bildiğin şey yapıyor yani. Eziyet. Şimdi yeşil yaprakları Sayla'ya da getirdik. Sayla gel bakalım. Bu benim için eşim mi oldu? Takar gelmişsen.
Ti walnayi.
Niye yiyor? Onu sürmeyeceğim ben sırtına.
Shaja Tanhi Chlauta.
<laughs> İlk Casim'sin.
Awak.
<laughs> Aynen.
Tani.
Evet çok lezzetli. O kadar lezzetli ki. Hayır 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 hayır. Bana ver, ben yemeyeceğim değil mi onu?
Dubu.
Ha tamam tamam tamam.
Walina mais.
Basarım, sorun yok. Yeter ki benim yememi isteme. Teşekkür ederim için yemek. Çubuk ver ağzına. Ağzına çubuk ver, çubuğu ısırsın. O beni duyuyor musun sen Sayla? Sayla senin için çiğnedi kız. Çiğnemesin benim için, bana ne? <laughs> En son bunlar 10 yıl önce diş fırçalamıştır. Hatta hiç ömür boyunca ben yemem bunları ağzına. Kapalı su bile içmem ben bunları elinden. Ama Sayla şöyle bir anlaşma yapmamız lazım. Bakın burada hiçbir bizim Vence kardeşlerimiz yok. Bunu topluluk kurmak için iyilikten bahsediyorum sana. Biz burada çoğalmamız lazım. İkimiz yapabiliriz sadece bunu. Bulamayız kardeşlerimizi. Hepsini yok bir şeye geriyorlar çarmıha falan. Hep böyle bir şeyler yapıyorlar. Rica ederim, rica ederim.
Urus quapacham.
Ya Oros'u görme tek başına. Niye Oros'u göreceksin tek başına?
Ne oldu? Orada çok fazla tehlike olmak, kurtlar, ayılar.
Palhubayata.
Mantık evli. <laughs> Evet. Mantıklı bence. <laughs> Hem sen de yıllarca burada tek yaşamışsın.
Salwaticha.
Bu mağara senin için güvenli. Baksana erkekler nasıl kolunu tutuyor, çekiştiriyor.
Ual. Wingawai.
Nasıl konuşuyor erkek.
Paras.
Sen diğer vencede bulmak onları buraya al. Tamam, olur. Olur. Ben burayı var ya bir sürü yapacağım. Bir aşiret yapacağım buraya. Aşiretin ismi olacak. Aşiretin ismi Emir Yenur.
Masi shashautan watakakan.
<laughs> Yeni köyler bir kişi geldi. Lan sen zaten burada değil miydin?
Usali shwada.
Tamam.
Chauha salwa.
500 XP verdi, lütfen level atlat. Bir kişi var şu an nüfusta. Derin yaralar.